Merhabalar sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir e, alinazik ama bu sefer tavuklu hazırladım. E, gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir paket tavuk göğsüm şinitseli bir şekilde ince ince doğruyorum. Siz dilerseniz tabii varsa et de kullanabilirsiniz. Ama fiyatlar e, malumunuz çok fazla yükseldiği için ben de tavukla yapıyorum ve gerçekten çok e, lezzetli oluyor. E, size de tavsiye ederim. Dediğim gibi bütün tavuğumun göğsünü e, şinitsel bir şekilde ince ince doğruyorum. Dilerseniz küp bir şekilde de doğrayabilirsiniz. E, domates, e, soğan, biberim var arkadaşlar. Onları da küp küp doğruyorum. Dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Biberlerimin de içini çıkardım. Onları da yine aynı şekilde doğruyorum. Ben videoyu fazla uzatmamak adına böyle biraz hızlandırılmış yaptım. Dediğim gibi evde gönül rahatlığıyla bu güzel tarifi siz de deneyebilirsiniz. Domateslerimi de doğradım ve şimdi artık iki üç yemek kaşığı sıvı yağ tavama aldım. Birazcık ısıttıktan sonra içerisine doğradığımız tavuğumuzu alıyoruz. Tavuğumuzun rengi değişene kadar e, karıştırmaya devam ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzunu da ekledim. Ve rengi dönene kadar ara ara karıştırarak tavuklarımı pişiriyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarımın rengi döndü. Çok fazla su bırakmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu tereyağını da ekledim. Tavuğumuza lezzet vermesi için. Eğer yoksa biraz daha sıvı yağını arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık iyice sotelendi. Tavuğum üzerine doğradım. E, biber ve soğanı ekliyorum. Onu da birkaç tur çevirip e, beraber kavurmasını sağlıyorum.
Güzelce sotelendi arkadaşlar. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar biber, bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Ben e, siz dilerseniz daha fazla da koyabilirsiniz ama ben pek fazla salça e, tadı sevmediğim için bu yemekte e, salça miktarını az tuttum. Güzelce soteledim. Gördüğünüz gibi salçasını da erittim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekledim. Karabiberini de, baharatlar tamamen sizin damak e, tadınıza kalmış. Dilerseniz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. En son içerisine doğradığımız e, domatesi de ekliyoruz. Onu da güzelce iki defa karıştırarak ağzını kapatıp domateslerimiz suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Diğer aşamada arkadaşlar e, yoğurdumuzun e, sarımsağını rendeliyoruz. İki diş sarımsak kullandım. Bir kase kadar yoğurdum var arkadaşlar. Üzerine rendelediğim sarımsağı da ekliyorum. Çok az bir miktarda tuz ve iyice karıştırıyorum. Bu şekilde e, Ali Nazimizin yoğurdu, sarımsaklı yoğurdu da hazır olmuş oluyor. Ben e, patlıcanlarımı önceden közledim arkadaşlar. Ben ocağın üzerinde közledim. Siz dilerseniz fırına da koyup patlıcanlarınızı közleyebilirsiniz. E, fırında iki yüz derecede e, yüksek ateşte çok e, güzel bir şekilde kızartabilirsiniz. Ama ben e, direkt ateşin üzerinde e, patlıcanlarımı közledim. E, dediğim gibi videoyu fazla uzatmamak adına orayı size e, göstermeyeceğim. Normal e, anam babam usulü közledim ve şimdi gördüğünüz gibi minik minik doğruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün patlıcanlarımı güzelce doğradım. Ve artık şimdi yemeğimizi hazırlamaya geçebiliriz. Normalde arkadaşlar bazen e, normal alinaziklerde e, patlıcanı sarımsaklı yoğurdun içerisine koyup karıştırırlar. Ama ben e, böyle yapmıyorum arkadaşlar. Önce patlıcanımı servis tabağıma alt kısmına yayıyorum. Onun üzerine sarımsaklı yoğurdu koyuyorum. Ben bu şekilde tercih ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz dilerseniz patlıcanı sarımsaklı yoğurdunuzla karıştırarak da servis yapabilirsiniz. En son hazırladığımız tavuğumuzdan da yoğurdumuzun üzerine ekliyoruz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.